Aynen abi, aynen abi.
Yok zaten. Bak bizim bizim bu üçlüyü, bizim bu üçlüyü bölmeyin.
Ego.
Biz çok iyi gidiyoruz böyle.
Kanka tamam.
Kanka sana bir şey soracağım Ego. Bak ben de sana bir şey soracağım. Adam gibi soracağım kanka. Biz bootcamp'ten sen bize dedin ki Paradise'dan...
Beyler, Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Naked olan arkadaşlarım bana bir ekran görüntüsünün fotoğrafını atar mısınız lütfen?
Web takımı. Red takımı.
Lütfen ekran görüntüsü falan atar mısınız?
Atayım bir saniye kanka, bir saniye atıyorum onu.
Lütfen.
Barış söylesene kanka.
Kanka siz Paradise'dan giriyordunuz. Niye yardım etmediniz bize?
Kanka biz geldik.
Abi biterdi ki oyun. Hayır kanka, adamlar önümüzdeki tepedelerdi.
Hayır,
Çıkamıyoruz oradan.
Biz, biz beni dinle.
Barış abi sen bize dedin ki Paradise
biz, bak sen beni dinle. Kanka beni bir dinle anlatayım. Paradise Tepe dedin. Biz Paradise Tepe'yi ele geçirdik. Bir adam vardı vurdu.
Abi.
Hayır be kardeş, Paradise Tepe'ye biz de el attık zaten oğlum.
Anlayacaksın. Oğlum bir anlatayım. Paradise'la Bootcamp arasındaki tepede adamlar var dediniz. Geldik bir kişi vardı. Vurduk geçtik abi. Sonra biz baktık siz orada savaşıyorsunuz. Kaos yaratmayalım direkt. Soldan ayrıldık. Sizin tepenizdeki hepsini aşağıya kaçırttık.
Kan Kanka manyak mısın?
Sonra diğer tepeden
Tepeden arkalasana adamları, bitsin direkt orada oyun.
Aynen oğlum işte ya.
Lan giremiyoruz oraya. Önümüzde yol var, bayır var. Manyak mısın?
Abi tepe tepeden bahsediyoruz.
Nasıl bir
Aranızda tartışmayın lütfen ya.
Hayır Vural bir dakika.
Hayır, alana zor girdik abi.
Bir dakika. Abi hayır.
Tepeye.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Vural bir saniye. Bize böyle bok atamazsın Barış.
Ya ne yarrak, ne alakası var be yarraklar? Bak beni küfür ettirtme ha. Yarrak. Ne bok atması lan?
Oğlum niye?
Ya sikerim ya. Amına kudurtmasın şimdi, bok atmaymış. Yarrak kafalıya bak ya. Sinirlerimi bozuyor herkes bugün benim. Gerçekten sinirlerim benim bozuyorlar ya. Ay. Yok, uğraşamayacağım. Yok. Yo yo yo. Sanki anasını satayım, biz niye kazandınız, niye böyle bir şey yaptınız? Kaz ya oğlum iyi kazandık ki iyi ki de maç uzuyor zaten. Buralar sağ taraftan vuruluyor. Bizim pozisyonumuz avantajlıyken biz buraları kurtarmaya gidiyoruz. Al arkadan tepeyi diyoruz. Sadece bunu soruyorum ya. Al arkadan tepeyi. Lan ben sağdaki halimle gittim tepeyi almaya çalıştım ya. Motor at.